Senin torunu. Doğru, doğru. Beni uçurumdan attığın gün, benim karnımdaydı. Ve uzak şehirden kötü bir haber dalgası geliyor. Dizide heyecanın dozu giderek yükselirken, özellikle Şahin'le ilgili yaşanacak gelişme herkesi şaşkına çevirecek. Peki Şahin gerçekten öldü mü? Ecmel, Deniz'in torunu olduğunu öğrendiğinde onu bırakacak mı? Cihan ve Alya, Bora'nın ayağa kalktığını duyunca ne olacak? Kaya'nın gözleri açılacak mı? Fidan'ın Ecmel'le ilgili yaptığı itiraf, onun sonu mu olacak? Hepsini birazdan konuşacağız. Başlamadan önce, Şahin kesinlikle yaşasın diyenler, şu an videoyu beğenip yorumlara yazabilirler. Böylece hep birlikte sesimizi gösterebiliriz. Yeni bölümde gerçekten büyük bir şok bizi bekliyor. Özellikle Ecmel'in benim soyumu kuruttunuz sözleri, okları direkt olarak Şahin öldü mü sorusuna çevirdi. Açıkçası ben bu noktada büyük bir ters köşe bekliyorum. Şahin ölümle burun buruna gelecek, kalbi duracak ama doktorların müdahalesiyle yeniden hayata dönebilir. Bu ihtimal çok yüksek. Ama gerçekten öldüyse dizide dev bir boşluk oluşacağı kesin. Çünkü Şahin, dizinin en sevilen, en temiz kalpli, en merhametli karakterlerinden biri. Onu böyle kolayca harcamaları, sözün bittiği yer olur artık. Diğer taraftan, Ecmel'in Deniz'i kaçırması sonrası yaşananlar da herkesi şaşırttı. Ancak Deniz'in kurtulmasına vesile olan şey, Ecmel'in gerçeği öğrenmesi oldu. Çünkü Bora'nın oğlu Deniz'in kendi torunu olduğunu öğrenince, elbette çocuğa zarar vermeyecek. Ama bu demek değil ki savaş bitecek. Tam tersine, savaş bundan sonra çok daha büyük olacak. Ecmel, Boran'ı infaz ettirmesine rağmen, suçu yine Cihan'ın üzerine atıp onu yok etmeye çalışacak. Ama bilmediği çok önemli bir şey var. Bora hayatta. Ve bu gerçek ortaya çıktığında dengeler tamamen değişecek. Aslında ortaya çıkmayan yalnızca iki büyük mesele kaldı.
Birincisi.
Kaya, Zerrin bebeğinin babası olduğunu hala öğrenemedi.
İkincisi.
Bora'nın yaşadığını Ecmel henüz bilmiyor. Bu iki sır açığa çıktığında dizide merak unsuru pek kalmayacağı için, yapım bu meseleleri şimdilik gizli tutmaya devam edecek. Deniz ise kesinlikle kurtulacak. Cihan, Ecmel'in elinden onu bir şekilde alacak. Ancak bundan sonra Ecmel kimseye huzur vermeyecek. Deniz'i mutlaka Ali ve Cihan'dan ayırmanın yollarını arayacak.
Gelelim Boran meselesine.
Bora'nın yeni bölümde ayağa kalkması hızlı bir gelişme oldu. Fakat bir anda kalkınca vücut direnci dayanamayacak ve muhtemelen bayılacak. Bu haberi Alya ve Cihan duyduğunda şok olacaklar. Cihan'ı en çok düşündüren ise yüzleşme kısmı. Bora'nın karşısına geçip Alya'ya aşık oldum demek Cihan için büyük bir yük olacak. Ama daha önce söylediğim gibi, bu meseleyi Alya çözebilir. Yani Bora'nın karşısına o geçip, Biz Cihan'la birbirimizi seviyoruz, asla boşanmayacağız, diyecek kişi Alya olacak. Elbette Boran bu sözleri duyunca üzülecek. Ama ne Alya'yı ne de Cihan'ı suçlayamayacak. Sonuçta bu evliliği en çok isteyen kişi, önce kendisi, sonra da Sadakat'ti. Şimdi çıkıp neden birbirinizi seviyorsunuz, diyemez. Bu yüzden Alya'dan vazgeçmek zorunda kalacak. Ama vazgeçmeyecek tek kişi
Sadakat.
O, Alya ve Cihan'a boşanmaları için baskı yapmaya devam edecek. Çünkü Sadakat, Alya'ya olan borcunu, onun önüne atlayıp kurşun yiyerek ödedi. Bu yüzden şimdi yeniden Alya'nın hayatına karışması kaçınılmaz. Bu arada Fidan'ın yaptığı tehlikeli itiraf, büyük bir olayın kapısını araladı. Ecmel'in Boran suikastı için Hamada'ya talimat verdiği görüntüyü gördüğünü, herkesin içinde Ecmel'in yüzüne karşı söyledi. Artık Fidan da Ecmel'in düşmanı sayılacak. Ecmel acımasız, en ufak tereddüt bile etmeden Fidan'ı ortadan kaldırabilir. Bu yüzden Fidan artık ciddi tehlikede. Onu Ecmel'den ancak Cihan koruyabilir. Tabii Sadakat engel olmazsa. Ve gelelim Kaya meselesine. Yeni bölümde Kaya ile ilgili güzel bir haber geleceğini düşünüyorum. Büyük ihtimalle ameliyat olacak ve gözleri açılacak. Zaten bu konuyu fazla uzatmayacaklarını daha önce söylemiştim. Kaya ile ilgili ilerlemesi gereken hikayeler var. İpek'le evlilik meselesi, Zerrin bebeği konusu, daha açığa çıkacak çok şey var. Gözleri açıldıktan sonra, yepyeni büyük meseleler araya girecek. Çünkü Kaya, İpek'le muhtemelen evlenmeyecek, bu da İpek'in ailesiyle büyük bir savaşın başlamasına yol açacak. Sizler de düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, puan vermeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın.